Açın polis! Açın kapıyı!
Baba ne oluyor?
Yok bir şey oğlum, korkma. Yavaş.
Ahmet Poyraz Karayel. Açın kapıyı. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Ne oluyor ya?
Polis buldular bizi.
Ne yapacağız şimdi?
Kaçalım.
Hadi.
İçeride olduğunuzu biliyoruz.
Bakın şimdi ben kapıyı açıp onları oyalayacağım, tamam mı? Siz de bahçeden kaçarsınız, sonra bulursunuz bir yolunu, hadi.
Açın kapıyı!
Ne bekliyorsun hadi?
Hadi.
Ahmet Poyraz Karayel. İçeride olduğunu biliyoruz. Teslim olmak için 5 dakikan var. Bizi içeriye girmek mecburiyetinde bırakma.
Baba, hadi. Hadi gidelim. Hadi.
Ne bekliyorsun ya? Hadi. Ne bekliyorsun?
Sen haklıydın ya. Benim oğluma beladan ve berbat bir gelecekten başka verecek hiçbir şeyim yok.
Ben tam olarak öyle demek istemedim. Yürü hadi yürü.
Baba ne diyorsun?
Oğlum, yavrum, ne yapıyoruz biz? Hı? Şu halimize bir bak, ne yapıyoruz biz?
Baba ne oluyor burada?
Oğlum, ben sana ne verebilirim ki? Bugüne kadar ne verdim ben sana bir düşün. Bak, deden seni dünyanın en güzel okullarında okutacak. Dünyanın en güzel yerlerinde yaşayacaksın. Hı? Benimle yaşayıp ne yapacağım be? Aç susuz mu yaşamak istiyorsun oğlum?
Baba neden böyle konuşuyorsun? Neden?
Benden sana baba olmaz oğlum. Hatta benden hiçbir bok olmaz. Annen de haklıydı beni terk etmekte. Ben ona da bir şey veremedim.
Bir gram sevgi vardı oğlum içinde. Onu da aldılar işte. Elde yok, avuçta yok. Hadi şimdi gittik. Ne olacak? 2 gün sonra sen de terk edeceksin beni, mecbursun. Sana da yazık olacak. Sen en iyisi dedemlerle kal.
Ben seninle kalmak istiyorum.
Açın kapıyı.
Oğlum.
Zorluk çıkarmayın. Elimizde mahkeme emri var. Lütfen açın kapıyı.
Baba, baba gitme. Baba, ne olur gitme, ne olur açma kapıyı. Beni seviyorsan. Bak açarsan kapıyı seni ömür boyu affetmem.
Zaten ömür boyu affetme oğlum. Affetme beni.
Poyraz Karayel sen misin?
Maalesef.
Hakkında yakalama kararı var. Bizimle emniyete geliyorsun.
Bakın ben eski polisim. Sizinle de geleceğim, merak etmeyin. Yalnızca sizden bir ricam olacak. İçerideki benim oğlum. Ben yanlış bir şey yapmadım. Sadece sizden tek isteğim şu içerideki kızı dahil etmeyin hiçbir şeye, tamam mı? Yani onun hiçbir şeyle alakası yok. Bulaştırmayın boşu boşuna. Benim için bunu yapın.
Tamam, hallederiz.
Tamam, sorarlarsa da ben gasp ettim arabayı. Tamam.
Sorun değil.
Bir müsaade edin oğlumla vedalaşayım.
Peki, yalnız uzun sürmesin.
Neden yapıyorsun bunu? Neden? Sen de annem gibi bırakıp gidecek misin beni?
Oğlum. Oğlum bu dünyada hiç kimsenin benimle mutlu olma şansı yok.
Ben olurum. Söz, ben olurum.
Her şeyi berbat ettiğim için özür dilerim oğlum.
Seni affetmeyeceğim, anladın mı? Seni affetmeyeceğim. Hani başka yere gidecektik? Hani kaçacaktık?
Ne yapalım artık? İçeriden çıkınca bir daha deneriz şansımızı. Olmaz mı? Belki o zaman arabayı sen kullanırsın.
Polislerle konuştum seni. Soruşturmaya dahil etmeyecekler.
Keşke böyle olmasaydı.
Böyle olmasaydı da ben her şeyi berbat etmenin bir yolunu bulurdum.
Poyraz. Sinan'la ben ilgileneceğim. Söz.
Oğlum gel. Bak bilmeni istediğim tek bir şey var, tamam mı? Elimden geleni yaptım. Elimden gelen her şeyi yaptım oğlum. Bazen bütün dünya üzerine geliyor gibi hissedersin. O zaman bil ki bütün dünya üstüne geliyordur. Özür dilerim.